Beyazsız saçlara kavuşmaya hazır olun. Beyaz saç sorununa çözüm için Kromaf, Kapil, Greyverse, Pantenol ile formüle edilen Retonic saç toniği beyazlamış saçların koyulaşmasına ve orijinal rengine dönmesine yardımcı olur. İçindekiler, Kromaf, Kromaf ne işe yarar? Beyaz saç tellerinin orijinal saç rengine döndürülmesine yardımcı olur ve saçların daha canlı görünmesini sağlayabilir. Capil, Kapil ne işe yarar? Saç köklerine uyguladığı terapi sayesinde kökleri güçlendirebilir ve saçların kolay kopmasının ve saç dökülmesinin engellenmesine yardımcı olur. Greyverse. Greyverse ne işe yarar? Saç kökündeki oksidatif stresi azaltan bir peptittir. Bu sayede pigment onarımı yaparak saçların tekrar beyazlamasını engelleyebilir. Pantenol, Pantenol ne işe yarar? Saç tellerinin görünümünü ve dokusunu iyileştirebilir. Saçtaki kepek oluşumunun azaltılmasına yardımcı olur. Nasıl kullanılır? Adım 1. Saçınızı duruladıktan sonra nemli saç diplerinize uygulayabilirsiniz. Adım 2. 3 dakika boyunca masaj yaparak yedirebilirsiniz. Adım 3. Durulama gerektirmez. Saç dipleri tarafından emilmesini bekleyebilirsiniz. Neden Retonic kullanmalısınız? Retonic kullanarak beyaz saçlardan kalıcı olarak kurtulabilirsiniz. Doğal içeriklerden hazırlanan özel formülüyle beyaz saçlardan kurtulmanıza yardımcı olur. Tüm saç tiplerine zarar vermeyen formülüyle saçları koyulaştırarak beyaz saç sorununu ortadan kaldırabilir, beyazlamış saçların orijinal rengine dönmesini sağlayabilir.